Şimdi bizim Buckfast'lar,
Bak.
benim maşallah kızlarıma bakın. Bu arılara aşağı yukarı yirmi gün bir aydır hiçbir besleme yapılmıyor.
Maşallah.
Ona rağmen bu güzel bir çıta bak, ağır ve şöyle bakın komple artık sırı döşemeye başlamış. Ee, muhtemel üst katta yavruyu ufak ufak bitiriyor. Yavruyu bitirdikçe de balı basıyor. Arı çok güzel çalışıyor. Bakın. İşte aradığım ekran bu. Şöyle burası kemer, artık kemer büyüyor, yavru azalıyor. Yavrular çıktıkça kemeri daha da indirip sırlamaya devam ediyor. Çok da güzel bir bal kokusu var. Maşallah güzel.
Evet, tamam.
Güzel. Bakın işte bu arıyla çalışırsanız eğer, böyle arıyla çalışırsanız hem benim gibi maskesiz, ellerde çıplak ve şu an yağmur yağıyor. Ee, bir tane kalkan arı yok. Burada da
Hava bulanık.
karakovan var. Burada da yavruları söktükçe buna da komple bal basacaktır.
Evet.
Bakın arı hem sakin hem balcı. Bizde hiçbir işi yok. Çok güzel. Maşallah. Şu üst katı koyalı. Ee, üst kat da bunun. Henüz beş on gün belki bir hafta oldu. Bakın bala bakın. Hayvanın bizde hiçbir işi yok. Maskemiz takılı değil. Çok güzel, hayvan bala çalışıyor. Kendine çalışıyor. Çalışıyorsanız eğer böyle arıyla çalışmak lazım. Evet, inşallah seneye bu arıdan satışlarımız olacak. Haydi bakalım, teşekkür ederim.